Hacı Fahri'nin sevgilisiyim. Küçük Mustafa'nın kızıyım. Rahime'nin kızıyım.
Adın?
Binnaz.
Binnaz Yeşilyurt.
Evet.
Günlerin nasıl geçiyor Binnaz yenge?
Vallahi yavrum ne desem. Bir ayağım aşağıda, yukarıda mezarlıkta, bir ayağım burada işte. Tabii.
Sen Almanya'ya kaç yılında gittin?
58'de, 58'de, 58'de ya da 59'da. İkisinden birinde. 58'de gittim.
58'de gittin.
Hı, evet. 58'de gittim.
Nasıl geçti? Almanya'da çalıştın.
Vallahi çok güzel geçtik. Çocuklar güzel büyüdü. Rahim'in o işte şey, Oktay buradaydı. O Şirvan'la Oktay burada büyüdüler. Şey Mustafa.
Evet.
İki oğlan iki kız. Bir oğlan bir kız burada. Bir oğlan bir kız orada.
Evet.
Çalışıyordum. Yün fabrikasındaydım. Karılarla şey yapıyorduk. Sen çok çalışıyorsun dedim. Ben Alman karıları kızıyordu. Ama işveren de Yeşilyurt diyordu şöyle eline. Bak, abi diyordu.
Hı.
Yeşilyurt diyordu. Hani bir tanesini diyordu. Demek istiyordu.
Çok iyi çalışıyorsun diyor.
He, Yeşilyurt diyordu. Bir tanesini diyordu. Hem de söyledi.
Evet.
Yani o tekrarlar, burada karılar biraz oturuyor, biraz gidiyor, laf ediyorlar. Bizim gibi korkmuyorlar, çıkış verirler.
Ben cezamı çekeyim. Bir dağ olsan konuşurdun benimle, bir taş olsan acıtırdın canımı. Yeter al başımı akıt kanımı, kaldır aramızdan bu dargınlığı. Yeter al başımı akıt kanımı, kaldır aramızdan bu dargınlığı.